Merhaba arkadaşlar.
O ne?
Bugün sizlerle okulumuzun bazı şeylerini göstereceğiz. Başlıyorum. İlk önce şu yeni çıkmış dergimize. Matematik.
Otomatik.
Şimdi hemen içine bakıyoruz. Dışarıda babam bir şeyler sordu. Pi sayısını görüyorsunuz burada arkadaşlar. Bu arada yalnız değilim. Burada arkadaşım var. Matematikle ilgili bir şey olduğunu hemen içinde anlıyoruz. İşte adını söyleyeyim. Aynı şekilde. Hı? Bir dakika, şimdi mesaj çeksin.
Böyle değişik dergi hazırlayan hakkında bilgiler var. İçindekiler. Karikatür defteri var burada. Geçelim.
Arkadaşlar bu arada bizim MEV Koleji'ne kayıt olmak istiyorsanız erken indirim şey var. 30 Nisan 2018'e kadar. Burada her şeyi yazıyor.
Durun. Tamam, o zaman
Bundan da haberiniz olsun.
karikatür defterimize devam edelim. Başlayalım.
Evet, karikatür defteri yazıyor. 4 çarpı 4 nasıl bilmezsin bu kadar basit bir soruyu? Biliyorum öğretmenim ama bunu bilirsem daha zoru gelir diye cevabı söylemedim demiş.
Sonra burada da cevap yükleniyor.
Yükleniyor.
Tahmini kalan süre.
Tahmini kalan süre 03.19. <laughs> Ben bunu çok seviyorum. Şu güzel.
Yazabileceğin en büyük sayıyı yaz. 1.
Şimdi uzun yazmış, o yüzden olmuş. Söyle bakalım, 5'ten 2 çıktı, kaç kaldı? Vallahi o kadar soğuk bir yerde kalsa kalsa eksi 34 kalır öğretmenim demiş.
Hadi gidelim anneciğim, ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.